But if you close your eyes,
Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Factions oynuyoruz arkadaşlar. Factions'a ikinci bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşım kankam var. Hoş geldin. <laughs> Tamam, başladık. Evet, bu ne diyor? Köyde takas, para diyelim. Tamam arkadaşlar, şimdi bu bölümümüzde arkadaşlar şöyle aşağı doğru bir vagon yapıyorum. Gördüğünüz gibi yani şöyle. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bugün bölümümüzde yani şöyle aşağı doğru madenimize vagon yapacağız ve yani vagon dediğim bu arada şey böyle yani şurayı devam ettireceğim bu bölümümüzde ve arkadaşlar evimizin içini düzenleyeceğim azıcık. Sonrasında zaten biraz ben bayağı bir levelim vardı zaten, arenada öldüm. 80K'm var gördüğünüz gibi sağda. Bu serverden YT taka şey almak için zaten arkadaşlar server'ın IP'sini her bölümümüzde aşağıya koyacağım yani gençler. Biraz odun toplayalım bakalım. Evet abi, dur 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 dur, git buradan, git buradan, git buradan. Tamam, şunları ben paramı şuraya koyalım. Jetonmuş bu arada bu serverde. Çok güzel server arkadaşlar diyebilirim yani. Bayağı iyi. Şimdi şu yerleri şey yapacaktım abi, huş yapacaktım. Fakat sabah olmaz şu an. Ben şu anda yani biraz huş odunu almak istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden huş odunu azıcık toplayacağım yani. Şurada var mesela. Hadi bakalım, şöyle şu huş odununu alalım. Şöyle toplayalım arkadaşlar. Zaten o azıcık bir yer için yeterli olur herhalde. Tamam. Şimdi şunları alalım şöyle. Birazcık daha yeterli olacaktır. Bu ağaç son, yani bu ağacı da kestim mi tamamdır arkadaşlar. Şunları da evet. Tamam, şunları da şöyle çevirelim. Tamam, iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle aşağı doğru inelim. Dediğim gibi elma zaten bedava olduğu için güzel. Şimdi şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Şu kapıyı örteyim. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sürü şeyimiz var yani. Gördüğünüz gibi chestlerde bayağı bir şey var. Şu vagonu alacağım abi. Deneme için yapacağım birazdan. Lapisleri de satalım biraz sonra zaten. Şimdi arkadaşlar şunları kıralım. Şunları şöyle. Şöyle kıralım bakalım. Ki buraya dediğim gibi beyaz odun yapacağım. Huş odunu. Şunları şöyle kapatalım. Tamam. Şuraları şöyle yapalım. Şöyle şuraları şöyle kıralım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben yeni bir klan açtım dün. Çok güzel bir şekilde. Bu arada şey rankımda yani çaylaktım. Oyuncuya yükseldim. Bayağı güzel oldu. 50K yani 50 milyara. <laughs> 50 milyar ne abi? 50 bine yani 50 bin dedim bu arada şey. Yani 50K yani 50 bin, aynen 50 bin. İşte ona şey yükseldim yani. 50K'nız varsa siz de oyuncu rütbesine yükselebilirsiniz arkadaşlar. Ben yükseldim. Lapis kazdım zaten, bayağı bir param oldu zaten şunda. Arkadaşımda da 100'ün üstünde K var yani. 100 bin K var yani 100 bin var.
Tamamdır. Şuraları kıralım hatta tekrardan. Şuraları kıracağım, satacağım çünkü bunları. Bayağı iyi. Tamam. Şimdi şuraları da kapatalım şöyle. Tamamdır. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölümümüzde dediğim gibi yani vagonu falan düzelteceğiz. Şurası gıcık duruyor fakat onu ben video dışında yapacağım. Siz sıkılmayın diye arkadaşlar. Sadece vagon falan yapacağız. Eğlenceli şey içerikler üreteceğim şimdi. Abi bunları kırmadım mı ben? Tamam. Bir dakika abi, şunları da kıralım. Tamam, bunun yerine buralara kuvars koyalım. Şöyle kuvarslarımızı koyduk. Çok güzel de durdu açıkçası. Küçük, böylesi evimiz var. Sandıkları kilitledim gördüğünüz gibi. Sadece arkadaşlarımla ben açabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar yani ray var mı? Ray isteyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu benim kankam yani. Skype'tan ekleyeceğim, onunla da bir video çekeceğiz beraber diyebilirim arkadaşlar. Şimdi chest'e bakacağım. Yoksa kankamda yoksa ben de direkt zaten şey yapacağım. Var mı? Az para atsana diyor. Kaç K? Para atmayı falan bilmiyorsanız arkadaşlar göstereceğim. Yani arkadaşım istediği için göstereceğim tabi. Para istediği için daha doğrusu. Zaten bizde de bayağı bir para var. Tamam 2K atayım o zaman. Pardon, ben kaç lira attım? Tamam şöyle yapalım. 2000 atayım. 2000 K attım yani 2K attım yani 2000 lira attım galiba. O şekilde. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ben ray yapacağım. Ray yapalım, ray. Chat'le de ilgilenmeyeceğim. Ray videodayım şu an. Ray alacağım abi. Ray. Evet, ray var burada bir tane. Deneme yapacağız arkadaşlar burada. Evet, rayları attı arkadaşım. Abi bu kadar yapmaya gerek yoktu ya. Neyse, yapmış arkadaş. Biz de o zaman keyfini süreriz. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar hemen bunu komple full döşeyeceğim. Zaten hızlı çıkarız. Çünkü bayağı hızlı bir şey ray yani. Şöyle koyalım bunları. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim ve paylaşırsanız açıkçası daha da sevinirim. Şöyle şunları hemen koyalım arkadaşlar şöyle. Factions'ı severseniz daha bölümlerini çekeceğim yani bayağı bir. Açıkçası ben de keyif alıyorum. Eskiden de açıkçası sıkıldım arkadaşlar yani bayağı yani çok sıkılmadım fakat yani yine de insan sıkılıyor yani. Ben video çekmeden yani YouTube'a girmeden önce bayağı bir oynamıştım zaten. Sizler için çekeceğim daha doğrusu. Şuraları kır abim. Bu arada şu şeyi geri koy dostum. Şuraları şöyle sonra ardından böyle yapsak dönmez. Abi bir dakika, nasıl döndüreceğim ben burayı ya? Şöyle mi yapacağız? Şöyle. Şöyle bir dakika. Şöyle. Sonra böyle mi abi? Abi nasıl döndüreceğim ben burayı ya? Galiba o şekilde. Bir dakika dostum, çekil be. Çekil dostum. Şöyle yapacağım. Bir dakika dur sen dur bir.
Şöyle sonra böyle yapacağım. Evet döndürdüm galiba şu anda. Evet orayı kır. Normal koyacaksın. Hayır hayır normal. Abi normal ray yok ya yanımda şu an. Ben size normal yaya hep geleceğim. Şöyle normal yaya çıkalım arkadaşlar. Yani normal yay diyorum ya. Yapacağım. İşte arkadaşlar normal gördüğünüz gibi CG ailesi diye bir klan açtım. Siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben size istek atarım yani. İzleyicilerimle oynarım. Şimdi şöyle yukarı gidip ben bir hemen şey yapacağım yani arkadaşlar. Neydi onun adı? Açıkçası biraz normal yay yapacağım. Tamam sen maden yap. Tamam. O maden yapsın arkadaşlar. Biz de rayda ilgilenelim. Ardından videomuzu bitiririz. Şu anda videomuzu daha doğrusu daha bitmeyecek de tam ben konuşamadım evet. Tamam şimdi ne yapacaktım abi ben ray. Evet demirimiz. Arkadaşlar biz çok zenginiz bu arada, onu da sizlere söyleyeyim. Gördüğünüz gibi chest'e bakın abi. Abi şu zenginliğe bakın ya. Dün 30 Ağustos diye arkadaşlar server'ın kurucusu Mert yani. O arkadaştan alacağım ben de YouTuber tagını. Verecek zaten kurucu olduğu için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bizim hep bütün oyuncuları bir yere ışınladı. Ve oradan arkadaşlar bir yere ışınladığı zaman da zaten bizi ışınladı ya. Sonrasında arkadaşlar şey yaptım. Neydi onun adı? Işınladıktan sonra zaten orada bir sürü şeyler var zaten. Nasıl diyeyim size? Şey vardı. Abi nasıl anlatayım? Şey vardı arkadaşlar. Neydi? Şöyle şu ray böyle yapılıyordu aynen. 16 tane yeterli. Şunları alalım. Ki silinmesinler, tamam. Şimdi abi şunları koyalım, güzel. Şimdi şöyle ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Aa bir dakika. Redstone var mı bende? Redstone kızıltaş meşalesi lazımdı zaten. Şunlara koyalım, tamam. Şöyle aşağı doğru inelim. Hatta ben vagonla ineceğim abi. Aynen şöyle binelim. Dostum beni bekle. Ha. Şöyle inelim bakalım. Woo! Woo! Allah ne oldu lan? Oha lag mı oldu? Hayır abi ne olmuş lan? Geliyorum. <laughs> Neyse abi şöyle inelim. İyi. Hadi bakalım. Evet ben neden yavaş iniyorum bu arada onu da anlamadım ha. Neyse abi şunu kıralım. Lag oldu galiba ondan öyle oldu. Tamamdır arkadaşlar şimdi şunları şöyle. Şöyle anasını satayım yeter be. Şöyle tamam mı? Tamam mı dayı? Şöyle yapalım. Şuraları şöyle. Şunu da şöyle koy. Şunu da şöyle şöyle. Tamam arkadaşlar. Ardından buraya böyle koyalım. Abi nasıl döndüreceğim ben bunu, yeter ya. Anlamadım ha. Şöyle yapacağım abi. Tamam böyle böyle. Sonra böyle değil mi? Evet böyle işte. Sonra arkadaşlar şöyle yaparım. Şöyle döndüreceğim. Şöyle ve sonra böyle ilerletelim. Tamam arkadaşlar çok güzel bir şekilde yapalım. Şöyle yapsak zaten hepsini etkiler değil mi? Şuraya koysam.
Bayağı bir etkiledim. Yani bayağı bir ileriye. Sonra şuraya da koyalım. Tamamdır. Evet böyle. Yani devam ettiririz arkadaşlar zaten bunu. Yani şöyle şimdilik şuralara yapalım. Zaten her yere bununla gitmeyeceğiz açıkçası. Zaten sadece şuraya, ne bileyim yani buraya falan kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle çekelim hatta gelmişken. Şöyle şöyle şöyle. Evet, diamond bulduk. Diye. Abi oha. İşte arkadaşlar buraya kadar geldi. Şimdi testimizi yapacağım. Fakat şuraları ben bir kapatayım ilk öncelikle. Şöyle hop. Tamam. Şuraları şöyle şöyle yapalım. Evet, etkiledi hepsini, tamamdır. Şunlar kalmış abi şuralarda şöyle. Hemen koyalım arkadaşlar. <clears throat> Tam şöyle ilerleyelim. Hadi bakalım. Umarım videodan keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Hadi bakalım şunları. Şurayı da şöyle kıracağım. Sonra şöyle. Tamam abi. Güzel. Güzel bir şekilde şurasını tamam. Yaptık arkadaşlar. Şuraya da ben bir tane açıkçası koyacağım. Veya oraya değil de. Şuraya bir dakika. Şuraya koyacağım. Şöyle. Sonrasında şöyle yaptığımızda tamam. Güzel oldu. Tamamdır arkadaşlar. Dostum çekil bakalım. Evet, şuraya da koyacağım bir tane abi ki hepsi şey olsun, aktif olsun arkadaşlar. Ben bunları Minecraft'ta ilk oynadığım zamanlar bunları böyle normal koyuyordum yani, hiç kızıltaş meşalesi koymuyordum yani. Bu yüzden arkadaşlar hemen testimizi gerçekleştirelim, ardından videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle hemen vagonum nerede abi benim? Ya hemen yapalım abi, sıkıntı yok yani. Nasıl yapılıyordu vagon? Şöyleydi galiba, aynen. Yaptık vagonda, tamam. Şimdi şöyle binelim arkadaşlar ve atla dayı. Allah gitti lan. Abi. Abi neden orada takılıyor? Neyse ben bir tane daha yapacağım. Çok eğlenceli. Demirimiz zaten bol var. Tamam. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi inşallah gitmezsin abi. Şöyle atladım. Hadi gidelim. Çekil, çekil lan. Lan lan ne oldu lan lan ne oldu lan? Oha ne oldu? Tamamdır arkadaşlar, şöyle döndük. Of. Amanın çok güzel gidiyoruz ha. Aa, bayağı iyi ya. Tamam çok güzel. Lan bir de geri mi gidiyoruz? Dur lan. Dur bekle beni. Bekle. Beni bekle lütfen. Bekle ya, gidiyor ya. Gitme ne olur. Ya gitme ya. Aşağı bir daha gelir şimdi. Hop atla. Aa atla lan. Abi bir yakalayamadım ya. <laughs> O da orada duruyor hala. Bak ya bak ya. Atla dayı, beni götür yukarı, orada videoyu bitireceğim. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar yukarıya doğru. Test sürücümüz başarıyla tamamlanmıştır yani. Şöyle yukarı doğru. Hemen çıkalım arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru uçalım. Hemen şöyle hop. Bayağı hızlı tren gibi bir şey oldu abi bu. Şöyle kıralım hatta, tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.